Herkese selamlar arkadaşlar. Ben MevzuyaYabancı kanalından Sarp. Almanya'da yaşıyorum yaklaşık bir 8-9 aydır ve Almanya'ya gelmeden önce en çok zorlandığım konulardan biri vize görüşmesine götürülecek evraklar konusuyla ilgili. Henüz vizeye girmeden önce bir video hazırlamıştım. Kendi toparladığım belgeleri çektim. Almanya öğrenci vizesinde gelmek isteyen arkadaşların izleyebileceği bir videoyu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler.
Tabii burada İDATA'nın istediğinden fazlasını ben toparladım. Yanındaki yedek evraklar olarak sunacağım. İstemezlerse de koymayacağım. Ama toparladığım her şeyi şimdi size göstereceğim. Öncelikle 2 sene geçerli pasaportunuz ve 75 euro nakit olarak istiyorlar. Onun dışında İDATA'nın sayfasından ulaşabileceğiniz 2 adet başvuru formu, Ulusal Vize Başvuru Formu diye geçiyor. Eski pasaportlarınız varsa ve yeni pasaportunuzun da fotoğraflı sayfasının fotokopisi, eski pasaportlarınızın da işlenmiş sayfalarınızın fotokopisi lazım ve pasaportlarınızı da yanınızda götürmeniz lazım. 2 adet 35 mm 45 mm biyometrik fotoğraf istiyorlar. Bunu istemediler ama ben ne olur ne olmaz diye aldım. Vadesiz mevduat cüzdanı, ben euro hesabımda belli bir miktar para vardı, onu göstermek için aldım. Kabul aldığınız üniversitenin kabul yazısı, dil okulundan alınan ödendi makbuz ve dil okulu kayıt belgesi, diplomamın hem Almanca tercümesini hem de diplomanın orijinalini götüreceğim. Transkript yine aynı şekilde tercümesi. Benim burada noter onaylı aldığım da var ama onu istemediklerini söylediler. Ben yine de ne olur ne olmaz diye götüreceğim. Orijinali de aynı şekilde. Lise diplomasını yazmıyor orada. Ben yine de yanıma alacağım. Yine tercümesi ve noter onayı olacak şekilde. Almanca yeterlilik belgesi. Burada edindiğim bilgilerde en azından B1 seviyesinde belgeniz varsa daha rahat geçeceğinizi söylüyorlar. Yine 2 adet fotokopisiyle birlikte ve sağlık sigortası. Bunu dil okulundan bir ay öncesinde başlayacak şekilde aldım. Biraz kapsam aldım. Başvuru yaptığım şirket 3 aylık almamın yeterli olduğunu söyledi ama ben 6 aylık aldım. Konaklama bilgilerinizi içeren belge. Ben Booking'den bir 12-13 günlük konaklama aldım. Zaten bunu ücretsiz olarak alıyorsun. İleride de iptal ettireceğim, vizem kabul edilirse. SGK hizmet dökümü. Ben bunu aldım ama hiçbir yerde görmedim. Öylesine aldım. CV 3 tane aldım. Bir orijinaldeki fotokopi şeklinde. Askerlik tecil belgesi erkekler için. Nüfus müdürlüğünden alacak tam tekmil vukuatlı nüfus kayıt örneği ve anne baba ve tüm kardeşleri içeren Yine nüfus kayıt örneği. Sabıka kaydı. Kurs kayıt onayı. Motivasyon mektubu, niyet mektubu benim hala hazır değil. Geçim sağlayan belge veya davetiye ve aşı kartı. Bunu da yine istemiyorlar ama korona vaktinde olduğumuz için bunu da koydum.
Herkese tekrar selamlar. Çektiğim videonun sıralamasını bozmadan yine birkaç şey eklemek istiyorum. 2 senelik pasaport demişim. Tabii en az 2 sene geçerli olan bir pasaport. 3 sene, 5 sene, hatta hiç çıkarmadıysanız 10 senelik pasaport çıkartın. İşinizi sağlama alın. Artı 75 euro demişim. Yanınızda nakit olarak TL de bulundurun. Eğer fotokopilerde eksiğiniz varsa oradan fotokopi çektirebiliyorsunuz. 50 kuruş 1 lira gibi bir şeydi yanlış değilsem. Çok da değiştiğini sanmıyorum. Başvuru formu demişim. Zaten burada <clears throat> vize çeşidini aldığınız zaman karşınıza çıkıyor. Başvuru formunu buradan ulaşabilirsiniz diye. Oraya tıklayıp görüyorsunuz ve bu başvuru formunu doldurmak için YouTube'da güzel videolar var. Yani başvuru formunu nerede ne yazacağım şeklinde takılıyorsanız o YouTube'daki videoları takip etmenizi öneririm. Onun dışında eski pasaportlar, yeni pasaport ve bilgi içeren sayfaların fotokopisi demişim. Eski pasaportunuz varsa istiyorlar, kaybettiyseniz vesaire hiç karıştırmayın. Fotoğraflar, biyometrik fotoğraf, mevduat cüzdanı koymuşum. Hiç bana sormadılar bile. Alakasız oldu. Yani gerek yokmuş ona. Üniversite kabulü, bu zaten gereken belgelerde de yazıyor. Önemli bir belge. Üniversite kabulünüzü kesinlikle götürün. İki tane, yani aslı olmayan belgelerden sadece iki tane götürseniz yeterli oluyor. Garanti olsun için 3 tane götüreyim derseniz siz bilirsiniz. Onun dışında dil okulu kaydı ve ödendi belgesi. Bu önemli. Ben Türkiye'de B1'i bitirmiştim. Almanya'dan hem B2 hem C1'e kaydoldum ama hangi kuru bitirdiyseniz ondan sonraki kura kaydolmanız yeterli. Yani hangi kuru bitirdiyseniz derken tabii ki bunu belgelemiş olmanız lazım. Goethe'den veya TELC'ten veya ÖSD'den sertifikayı istiyorlar. Zaten buradaki dil okulu da onu istiyor. Vizeye de götürmeniz sizin için yararlı olacak. Çünkü vize de şöyle bir şey. Ne kadar kendinizi kanıtlayabilirseniz o kadar iyi. Onun dışında diploma, Almanca tercümeleri, orijinalleri, fotokopileri, diplomanızın, transkriptinizin aslını da kesinlikle yanınızda götürmeniz gerekiyor. Onlara da bakıyorlar. Yanında fotokopilerini de, ikişer adet fotokopilerini de götürüyorsunuz. Zaten onları sanırım benden almışlardı. Şu anda tam hatırlamıyorum ama verdikten sonra sanırım geri almadım belgeleri. Hatta orada gösterdiğim gibi değil. Onu en son size göstereceğim. Nasıl belgeleyeceksiniz diye. Yani poşet dosyada değil de bunu bu zarf dosyalarında istiyorlar. Lise diplomasını ben yine götürdüm. Tercümesini vesaire de almıştım. Lazım mı? Lazım değil. Benden almadılar onu.
Videoda da bahsediyorum, B1 ile geldim ben Almanya'ya. Yani A1 ile gelen arkadaşlarım var. Burada tanıştık. A2 ile gelen var, B2 ile gelen, B1 ile gelen. Yani tabii ki en azından biraz bir şeyler biliyor olmanızı bekliyorlar sizden. Yani B1 seviyesi burada da mesela süresiz oturuma başvurmak için yeterli. B1 seviyesi en azından orta düzey bir seviye. Evet, bir şeyler için yeterli olduğunuzu gösteriyorsanız ki gösteriyorsunuz. Burada da şöyle bir şey var. Yani A1 ile gelenler burada zorlanıyorlar başta. Mesela çalışma konusunda daha geç çalışma izni alıyorlar veya Türklerin yanında çalışmak zorunda kalıyorlar. Ben o konuda dilin çok yararını gördüm. Herkese söylüyorum. Buradan tekrar söyleyeyim. En azından B1'i alın. Burada rahat edersiniz. Biliyorum Türkiye'de bazen motivasyon bitiyor, devam edemiyor bazen ama yani burada halletmekten inanın çok daha kolay. En azından oturup her gün yeni kelimeler bakıp yani yarım saat de olsa bir saat de olsa tekrar yaparak B1'i halletmek çok zor bir şey değil. B1 çok zor bir seviye değil. Buradan da kamu spotu paylaşmış olayım. Onun dışında sağlık sigortası demişim. Sağlık sigortasını işimi garantiye almak için, çünkü şöyle vizeyi genelde dil okulundan bir hafta önceye veriyorlar veya dil okulunun başladığı tarihe göre ayarlıyorlar. Yani dil okulundan birkaç gün önce, bir hafta önce, 10 gün önce vesaire, ben garanti olsun diye dil okulundan bir hafta, bir ay öncesinden başlattım. Orada da söylüyorum 3 aylık yeterli. 3 ay ile 6 ay arasında çok fark etmiyor diye ben 6 aylık yaptırmıştım. Hangi sigorta? Seyahat sağlık sigortası. Zaten söylediğinizde bu danışman veya sigortacınıza söylediğinizde ben öğrenci olarak gitmek istiyorum dediğinizde size yardımcı ol. Onun dışında konaklamayı göstermenizin birkaç farklı yolu var. Benim yaptığım yol Booking'den mesela dil okulum benim ne zaman başlayacaktı hatırlamıyorum. Atıyorum 1 Haziran diyeyim. 1 Haziran'dan en azından ben dedim vize biraz öncesinden çıkar. 1 Haziran'dan işte 5 gün öncesine almıştım. Biraz da dil okulunu kapsasın diye. Yani 2 haftalık falan almıştım ben. Bir 10 gün kadar da dil okulunu kapsıyordu. Böyle olunca size nerede kalacaksın vesaire sormuyorlar. Konaklama adımını geçmiş oluyorsunuz. Ama eğer ben bir tanıdığımın yanında kalacağım vesaire diyorsanız o zaman o tanıdığınızdan bir belge isteyebiliyorlarmış arkadaşlar. İşte Sarp yanımda kalacak, herhangi bir sıkıntı görmüyorum vesaire tarzında. Hatta sizin görüşme bittikten sonra da bunu isteyebiliyorlarmış. O yüzden size önerim Booking'den açın. Ucuz bir tane otelden, bir yatakhaneli vesaire otelden girin. 2 haftalık, 3 haftalık. Şuna dikkat edin. Ön ödeme şart değil olanlardan birinden yaptırın. Sonrasında da vize görüşmesinden çıktıktan sonra ücretsiz iptal var. Giriyorsunuz, ücretsiz iptal ediyorsunuz. Ki ben o otelde kalmadım. Kalacak yerim zaten burada hazırdı. Bavullarımla direkt oraya geçtim. Ama dediğim gibi vize görüşmesinde bunu aşabilmek için o şekilde bir yol izledim.
Onun dışında SGK hizmet dökümü gereksiz, almadılar benden ama şunu sordu. Sen şu anda burada ne yapıyorsun? Üniversiten bitmiş senin dedi. 2 yıldır ne yapıyorsun dedi. Ben dedim ki çalışıyorum burada, inşaat mühendisiyim. Çok iyi falan dedi. Hatta dedi sen peki dedi vize çıkmazsa ne yapacaksın dedi. Ben de çalışmaya devam edeceğim, işimi seviyorum burada vesaire dedim. Ondan sonra bir orada aramızda bir pozitif bir elektrik olmuş. En önemlisi belki CV, motivasyon yazısı, bunlar çok önemli. Zaten internette var CV nasıl hazırlanır, motivasyon yazısı nasıl yazılır. Klasik örnekler var zaten. Almanya'ya geleceğim öğrenci olarak, işte kültürünü tanıyacağım. Kendimi eğitim olarak geliştirmek istiyorum. Almanya'nın eğitimi iyi vesaire. İşte motivasyon yazısına bu tarz şeyler. CV'ye de zaten CV'niz yoksa hazırda buradan kalıplardan vesairelerden yapabilirsiniz. Önemli. Askerlik tecil belgesi istemediler benden. Önemlilerinden biri de Verpflichtungserklärung ya da garantörlük veya bloke hesap. Bunu da yine YouTube'da güzel anlatan kanallar var. Eğer burada bir tanıdığınız varsa, durumu yeterliyse size buradan garantörlük yapabiliyor. Öyle olunca cebinizden hiçbir şey çıkmıyor bunun için. Bloke hesapta da şu anda herhalde 934 euro oldu aylık. 934 çarpı 12'den bloke hesap olayını biliyorsunuzdur buraya kadar geldiyseniz zaten. Peki şunu sorarsanız vize konusunda, vize görüşmesinde tavsiyelerim var mı? Birkaç tavsiyem var arkadaşlar. Onlardan hemen kısaca bahsedeyim. Bir, geri geldim. Bir, şöyle bir dosyaya, yani ayrı ayrı sayfalara ayırmayın belgelerinizi. Çünkü o belgelerin hepsini aynı şekilde bir kağıdın içine koyuyorlar. Böyle bir dosyaya veya bunun şeffafları var böyle A3 boyutunda vesaire. Bu tarz, benimki böyle çıt çıtlı bir şeydi. Bu tarz bir şeye belgelerinizi koyun. Çünkü bunların hepsini içinden topluca çıkarıyorlar. Ve buradaki sıralamaya göre, yani siz, ben yüksek lisansla geldiğim için buraya, öncesinde dil okulu artı yüksek lisansla geldiğim için başa mesela başvuru formunu, ondan sonra ücreti, bu şekilde buradaki sıraya göre koyarsanız işiniz kolaylaşır. İçeri girdiğinizde bir de bu belgelerin hazırlanmasını beklemezsiniz. Çünkü siz oraya gittiğinizde bir görevli geliyor, adınızı söylüyor, sizden bu belgeleri alıyor. Siz bu belgeler elinizde girmiyorsunuz içeri. Onun dışında çantanız vesaire varsa çantanızı almayın. Ben oraya araçla gitmiştim. O yüzden eşyaları oraya bıraktım ama başka bir arkadaş vardı mesela. Çantasıyla gelmiş. Çantayı alamayız içeri dediler İzmir Konsolosluğu'nda. Onun artık çantayı da almıştım ben. Yani o şekilde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bir tanıdığınızla giderseniz, bir yakınınızla giderseniz daha rahat olur. Telefonunuzu, anahtarınızı, ev anahtarınızı, araba anahtarınızı, cüzdanınızı alıyorlar. Şöyle bir şey, içeri girdiğinizde vize görüşmesi konusunda bu bambaşka bir konu belki nasıl davranacağınız konusu ama zamanında bana annem Ehliyet sınavında şöyle bir şey demişti. Ya Sarp, sınava girince hocana işte hoş geldiniz de çok fazla konuşma. Ben de yine orada çok fazla konuşmadım. Gereksiz konuşmadım. Yani vize sınavında çok böyle kendini belli etmek için vesaire heyecanınızı belli etmeye gerek yok. Yani sorduğu şeyleri söyledim ben sadece. Kimine sözlü konuşuyorsun karşılıklı. Zaten hazırlanacağınız sorular da var. Vize görüşmesinde çıkan sorular. Bunları açın arkadaşlar. Bunlara kendinize göre cevaplar yazın Almanca olarak. O cevapları ezberleyin. O şekilde girin, rahat edersiniz. Ya da sözlü, yazılı olarak verebiliyorlarmış. Bu şekilde de verirlerse çok fazla fırsatınız yok ama benim başımdan geçen şöyle bir olay oldu. Gittiğimde konuşmaya başladık. İşte neden gidiyorsun? Orada ne yapacaksın? Ondan sonrasında ne yapacaksın? Vesaire böyle klasik soruları soruyor. Tamam dedi, Almancan yeterli, Türkçe konuşalım. Anlatıyor. Hangi üniversitelere başvurdun vesaire. Burada hangi üniversiteyi bitirdin dedi. Ben dedim işte Konya Teknik bitirdim burada. Orada da dedim teknik üniversiteye başvuruyorum. Dortmund Teknik. O yüzden dedim teknik üniversitenin avantajları dedim. O da dedi ki avantaj ne demekti dedi. Advantage dedim İngilizce. Almancası neydi dedi. Düşündüm şöyle bir Vorteile dedim. Ondan sonra aa, evet falan dedi, yazdı. Sonra dedi senin Almancan iyiymiş dedi. Teşekkürler dedim ben de çünkü zaten yarısını ezberlemiştim orada. Zaten heyecandan öyle aklına gelen çok bir Almanca da olmuyor. Ondan sonra kadın bana şunu söyledi. Yani peki dedi, vize çıkmazsa dedi ne yapacaksın? Orada ben bir bozuldum. Yani dedim o seçeneği düşünmedim ama dedim şu anda bir yerde çalışıyorum. Çalışmaya devam edeceğim dedim. Öyle olunca sustu. Hiçbir şey demedi. Gülümsedi. Ben de sustum. Bir şeyler yazıyor oraya. Bir dakika falan geçti. Artık dayanamadım. Sordum yani orada. Niye öyle sordunuz dedim. Yani ben bu soruyu daha önce bir yerde görmedim. Yani çıkmayacağını mı düşünüyorsunuz dedim. Şöyle bir durdu biraz daha, bir 10-15 saniye daha bir şeyler yazıyor. Ondan sonra döndü. Yo dedi, ben vize görüşmesinin iyi geçtiğini düşünüyorum dedi. Bence bir aksilik olmaz vesaire dedi. O şekilde de çıktık. Rahat olun. Rahat giyinin. Çok rahat değil, böyle giyinmeyin. Ama ne bileyim bir kazak, bir pantolon. Yani çok böyle abartı takım elbise vesaire değil. Bu da bir öneri olabilir. Onun dışında herkese başarılar diliyorum vize görüşmesine girecek. Herkese sabırlar diliyorum. Umarım bu video bir fayda sağlar. Çünkü Türkiye'den gelecekler için en işte sıkıntılı konulardan biri bu. Çok fazla da video yok. Yine sorularınız vesaire olursa videonun altına belirtin. Cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince bildiğim sorularsa. Herkese şimdiden başarılar. Umarım hayallerinize bir an önce kavuşursunuz.